Herkese yeniden selamlar. Geçen günlerde kutu açılımı videosunu yayınladığım, sizin de katılımınızı rica ettiğim Samsung Galaxy S20 Plus ile ilgili inceleme videomuz hazır. İyi seyirler. S20 Plus alarak nasıl bir donanım ve yazılıma para harcadık, kilit noktalara bakalım. 6.7 inçlik Dinamik AMOLED 2X olarak adlandırılan bir ekrana sahip ve ön kamera bu kez Note 10 serisinde olduğu gibi ekranın ortasına konumlandırılmış. 3200'e 1440 piksel çözünürlüğü olan bu ekranın piksel yoğunluğu 525. Sınırsız O ekran olarak adlandırılan bu panel Gorilla Glass 6 ile korunuyor ve 120 Hz hızında ekran yenileme özelliğine sahip. Buraya dikkatinizi çekiyorum, 120 Hz'lik özellik 3200'e 1440 çözünürlüğünde aktif olmuyor. Bu çözünürlükte sadece 60 Hz kullanabiliyorsunuz. 120 Hz için Full HD Plus yani 2400'e 1080 çözünürlüğünü kullanmanız gerekiyor. HDR10 Plus da yine bu ekranın özelliklerinden. Özellikle film izlerken, internette dolaşırken, sosyal medyada dolaşırken ve tabii ki oyun oynarken bu ekranın nimetlerinden bolca faydalanacaksınız. Ekran gövde oranı muazzam seviyede. Ben her zaman olduğu gibi ekranda ilk önce canlı olan modu doğal olarak değiştirerek kullanmaya başlıyorum. Çünkü çok fazla patlatılmış renkler hem gözümü rahatsız ediyor hem de doğallıktan uzak duruyor. Doğal modda dahi renklerin canlılığı ve ışık yoğunluğu son derece yeterli. Yüksek çözünürlüklü filmler, klipler izlerken izlediğiniz obje sanki elinizi uzatsanız dokunacaksınız hissi verebiliyor. Evet, bir de işlemciye bakalım çünkü Amerika'da ve Avrupa'da satılan, Türkiye'de satılan cihazlar arasında işlemcilerde bir farklılık söz konusu oluyor. Ben Almanya'da yaşadığım için doğal olarak Avrupa model bir cihaz temin ettim. Bu model Exynos 990 işlemciyle geliyor ve 8 çekirdekli işlemci yapısına sahip. Tabi bu işlemciler belli gruplara ayrılmış. 2 tane 2.73 GHz'lik Mongoose M5, 2 tane 2.60 GHz'lik Cortex A76, 4 tane de 2 GHz'lik Cortex A55'ten oluşuyor. Ayrıca Mali G77 MP11 isimli yardımcı işlemci de donanımın elementlerinden bir tanesi. Detaylara takıntılı olanlar için bu bilgileri de vermiş olalım. Benim test ettiğim model 8 GB'lık bir RAM'e ve 128 GB'lık da bir hafızaya sahipti. S20 serisi Android 10 ile size ulaşıyor. S20 Plus 4500 mAh'lik bir pille hayata bağlanıyor ve 25 Watt'a kadar da hızlı şarj destekliyor. Desteklemekle de kalmıyor, 25 Watt'lık şarj aletini de kutu içeriğine koyuyor. Tebrikler. IP68 su geçirmezlik sertifikası olan ürün hızlı kablosuz şarjla destekliyor. Bu donanım sizin de tahmin edebileceğiniz gibi günlük ihtiyaçları karşılama konusunda ihtiyaçtan çok fazlası. Biraz mail yazayım, internette dolaşayım, sosyal medya hesaplarıma girip çıkayım, biraz fotoğraf çekeyim, onları paylaşayım ya da film izleyeyim diyorsanız buyurun yapın, sizi yarı yolda bırakmayacaktır.
Benim ve sizin merak ettiğiniz bir konu film renderlama dediğimiz, özetle telefonda düzenlediğimiz film projesinden filmi dışarı aktarma konusundaki başarısı. Bu teste geçmeden önce iPhone 11, iPhone 11 Pro ve S20'nin benchmark'ta aldıkları skorlara bir bakalım. Bakalım biraz sonra yapacağımız bu renderlama işleminde bu benchmark testine paralel bir skor mu olacak yoksa birbirinden farklı sonuçlar mı elde edeceğiz? Evet, görüldüğü gibi S20 Plus'ın Geekbench skorları pek de iç açıcı değil. Tabi karşılaştırılan cihazlar 11 ve 11 Pro ama S20 de fiyat olarak onlardan çok aşağı kalır değil. Renderlama konusunda test için Adobe Rush kullanıyorum genelde ama maalesef Android platformunda çok kısıtlı cihazlara sunuyorlar bunu. Örneğin OnePlus'ta bu uygulamayı yükleyebilirken S20 Plus için kullanılabilir değil. O yüzden her iki platformda da olan bir uygulama seçip testi onunla yaptım. KineMaster adlı uygulamada aynı proje dosyasını aynı kalitede iki cihazda da dışarı aktarmaya başlıyorum. Bakalım hangisi işlemi daha önce bitirecek. Evet, çıkan sonuçlarla şunu söyleyebiliriz ki Geekbench skorları bizi yanıltmıyor aslında. Hoparlör ve ses kayıt kalitesini merak eden arkadaşlar vardı. Onunla ilgili bir test yaptık. Buyurun kendiniz karar verin. Karşılaştırma yaptığımız cihaz da iPhone 11 Pro Max oldu.
Evet, bazı arkadaşların cihazın ses kayıt kalitesiyle alakalı soruları vardı. O yüzden şu an karşımda iki adet telefon var. Bir tanesi S20 Plus doğal olarak, diğeri de iPhone 11 Pro Max. Ben ekrana o anki konuşmamın hangi telefondan geldiğini yansıtacağım. Dolayısıyla siz o konuşma esnasında hangi ses tonunun kulağınıza daha hoş geldiğine karar verebileceksiniz. Evet, iki telefon da şu anda bana eşit uzaklıkta duruyorlar. Dolayısıyla çok adil bir karşılaştırma olduğunu düşünüyorum. Şu anki oda ortamında biraz yankı da var tahmin ediyorum ama en azından ikisi arasındaki farkı kıyaslamak için bize bir fikir verecektir.
Evet, bu iki kayıttan hangisi sizin hoşunuza gitti? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Bakalım farklı fikirler var mı bu konuyla alakalı. PUBG'de pil performansı nasıl diye bir soru gelmişti. 120 Hz'de PUBG oyununu destekleyen en yüksek ayarlarda oynadım. Daha doğrusu kendimi kurban ettim çünkü bu tarz oyunlarda pek yetenekli değilim.
Eminim oyunu sevenler birkaç saat boyunca aralıksız oynuyorlardır. Ancak benim vereceğim istatistik 30 dakikalık bir oyun üzerine. Evet, 30 dakikalık sürede tükettiği pil miktarı %10. Ayrıca cihazın bir miktar ısındığını da söylemem lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bu testi iPhone 11 ile de yapmıştık ve %10'luk pil tüketimi iPhone 11 üzerinde 1 saatte gerçekleşmişti. S20 Plus üzerinde yarım saatte. Ekran yenileme hızının 120 Hz olması pil tüketiminde böyle bir etkiye sebep olabilir. Asphalt 9 oyunu da yine çok sevilen, benim de nadiren oynadığım oyunlardan bir tanesi. Bu oyunla alakalı 60 FPS desteği var mı yok mu sorusu gelmişti. Bir arkadaşımız bunun için Mi 9T Pro alıp hayal kırıklığı yaşamış. Evet, Asphalt 9 oyunu 60 FPS olarak oynanabiliyor. Genel olarak oyun performansları gayet akıcı ancak dediğim gibi pil tüketiminde biraz har vurup harman savuruyor gibi. Tekrarlamakta fayda var. Tüm bu senaryolar 120 Hz'lik ekran üzerinde ortaya çıkıyor. Evet, şimdi birçoğunuzun merak ettiği başlık olan pil başlığındayız. 25 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor dedik ve kutu içinden çıkan hızlı şarj adaptörünün de 25 Watt'lık bir adaptör olduğunu ilave edelim tekrar. Bu şarj adaptörü ile cihazı sıfırdan 100'e tam 1 saat içinde doldurabiliyorsunuz. Bu süre telefon kapalıyken şarj edildiğinde söz konusu. Cihaz açıksa süre 1 saat 15 dakikayı bulabiliyor. Bu arada hızlı şarj özelliğinin aktif edildiğinden emin olun. Fabrika çıkışlı olarak aktif edilmiş geliyor ama yine de bilmek isteyenler için cihaz bakımı şarj etme başlığı altında süper hızlı şarj aktif edilebilir ya da devre dışı bırakabilirsiniz. Evet, cihazın 1 saate dolduğunu söyledik ama diyelim ki 1 saat beklemeye vaktiniz yok. Belli bir süre sonra dışarı çıkmanız lazım. Telefonu şarja taktığınızda kaç dakika sonra yüzde kaç şarja ulaşacaksınız? Onun bilgilerini veriyorum şimdi. Cihazınız kapalıysa tam doluma ulaşana kadar 15. dakikada %32'ye, 30. dakikada %59'a, 45. dakikada %84 seviyelerine ulaşıyor. 60 ve 62 dakikaları arasında da %100'e ulaşıyor. Evet, pilin dolumuyla alakalı istatistikler bu şekilde. Peki pil tüketimiyle alakalı durum ne? 4500 mAh pile sahip olan bu model üstelik 120 Hz ekran yenileme hızı ile kullanımda sizi normal şartlarda sabahtan akşama kadar, hatta akşamdan akşama kadar çok rahat götürecektir. Tabi telefon bağımlılarını bu söylemin dışında tutuyorum çünkü ya Özgür ben bu cihazın pilini akşama kadar bitiririm abi diyen varsa bitirir. Ona diyecek bir şey yok. Benim kullanım notlarımda şöyle bir bilgi var. Akşam 20 civarı tam dolu bir şekilde elime aldığım cihazı saat 24'e kadar kullanıp kenara koydum. Dikkatinizi çekiyorum, uçuş moduna almadım. Ertesi gün saat 8 gibi kullanıma başlayıp akşam 23 civarında da %7 seviyelerine düştüm. Bu 27 saatlik zaman diliminin 5 saat 50 dakikası açık ekran süresine dahil. Cihaz elinize ulaştığında ve kurulum yaptığınızda fabrika ayarları 60 Hz kullanılacak şekilde ayarlanmış. Siz bunu dilerseniz ve tahmin ediyorum dileyeceksiniz 120 Hz'e çıkarabiliyorsunuz.
Bu özellik varken herhalde kimse 60 Hz'i kullanmak istemeyecek. 120 Hz kullanmanın küçük bir dezavantajı pil süresinde %20-25 civarında bir çabuk tüketime sebep olması. Ancak verdiğim kullanım süreleri yine de gayet makul süreler sanıyorum. Diyelim ki tüm günün dışarıda geçeceği bir planınız var ve ekranın 120 Hz özelliği o gün için sizin ihtiyacınız dışında kalıyor. Oyun oynamayacaksınız, video izlemeyeceksiniz, amaç iletişim ve gün sonuna kadar pil sıkıntısı yaşamamak. Cihazın ekran yenileme hızını 60 Hz'e düşürerek o gün için kendinize yaklaşık %20-25'lik bir pil hediye edebilirsiniz. Başka önemli bir konu kamera konusu. Cihazda ön kamerada dahil 5 tane kamera var. Biri öndeki 10 megapiksellik selfie kamerası. Diğer 4 kamera arkada. Bunlardan bir tanesi sadece derinlik ölçmeye yarayan yardımcı bir kamera. Sol üstteki 12 megapiksellik ultra geniş açılı kamera, hemen altında 12 megapiksellik geniş açılı kamera ve en altta da 64 megapiksellik teleobjektif, bir başka deyişle zoom kamera mevcut. Çekilen fotoğrafların ve videoların kalitesi genel olarak çok iyi. Özellikle de çekilen fotoğraflara yine cihaz üzerinde bakınca ekranın da katkısıyla fotoğraflar olduğundan daha güzel görünebiliyor. Neden böyle diyorum? Çünkü bu fotoğrafları bilgisayara atıp monitörde bakınca bazı hataların farkına varabiliyor insan. Fotoğrafların çekim sonrası otomatik olarak çok fazla işlem gördüğünü fark edebiliyorum. Ciltte yapılan yumuşatmalar ve keskinlik katmak için uygulanan efektler her zaman beklenen sonucu vermiyor. Bu otomatik olarak kullanılan efektlerden kurtulmak için cihazı Pro modda kullanmamız gerekiyor. Ama günlük kullanım için bunun pratik olmadığını söylemek de zor değil. Yani aslında bu kadar modifiyeye gerek yok diye düşünüyorum. Sen fotoğrafı olduğu gibi çek, düzeltmek ve efekt eklemek isteyen varsa Play Store'daki 850 tane uygulamadan birini indirip kullanır. Bazı şeyleri de kullanıcıya bırakmak lazım bence. Video konusu aslında sizin sorularınızla şekillendi. O yüzden size yanıt olacak bölümleri anlatmam video konusunu açıklamaya yetecek. Özellikle siz sabitken çektiğiniz videoların kalitesi gayet iyi. Özellikle geniş açılı, yani temel kamera dediğimiz kameranın kalitesi bana sorarsanız diğer iki kameraya göre çok daha keskin. Kamera geçişlerindeki sarsıntı ya da dalgalanmayı soranlar vardı. Onlar için hem hareket halindeki çekimde hem de kamera sabitken yaptığım bazı çekimler var. Evet, bir sarsıntı söz konusu ama cihaz kamera değiştirdiği ve kameralar arasındaki açılarda belli bir fark olduğu için de bu sarsıntının olması gayet normal. Titreşim önleme özelliği açık olduğunda ilginçtir ki cihaz ultra geniş açılı kameraya geçtiğinde durduğu yerde bile ufak ufak hareketler yapıyor. Ayrıca bir başka konuda video çekimi esnasında renk modifikasyonu koyu renklerle açık renklerin birleştiği yerlerde daha fazla fark ediliyor. Gökyüzü mavisi ile yeşil arasındaki şeritte görünen açık renkli kısım buna en iyi örnek. Fotoğraf ya da video çekimlerinde çok güzel ve kaliteli görüntüler alacağınıza hiç şüphem yok. Benim buradaki eleştirim sadece Samsung'un fotoğraf çekiminden sonra yaptığı o işlemleri biraz abartıyor olması. Sadece Samsung değil, birçok telefonda yapıyor bunu. İyi yapan var, kötü yapan var. Biraz da kullanıcı kontrolüne bırakmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunlar benim kişisel fikirlerim. Aynı fikirde olmanız gerekmiyor benimle.
Cihazda beğendiğim birkaç pratik şey var. Onları da size aktarmak istiyorum hemen. Dahili ekran kaydı fonksiyonunu örneğin çok beğendim. Ekran üzerinde kayıt esnasında işaretlemeler yapabiliyor ve hatta kendi görüntünüzü de ekrana yansıtabiliyorsunuz. Bir konu hakkında uzaktaki birine yardım etme ihtiyacınız varsa eğitim videosu tadında ekran kayıtları yakalayabiliyorsunuz. Bu işaretlemelerin ve kendi görüntünüzün aktif edilebildiği ekrandaki araç kutuları kayıt edilen videoda görünmeyecek. Bu da ekstra artı bir puan. Fotoğraf uygulamasında alttaki menüde birkaç seçenek var. Çok daha fazlası daha fazla bölümüne saklanmış durumda. Buradaki amaç menüyü olabildiğince temiz tutmak sanıyorum. Siz bunu keyfinize göre değiştirebiliyorsunuz. Örneğin o menü altındaki herhangi bir modu sürükleyip alttaki hızlı menüye ekleyebiliyorsunuz. Köşeleri aydınlatma özelliği de oldukça şık. Karanlık ortamlarda bildirim aldığınızda telefonun kenarlarında oluşan ışık bir nevi LED bildirimlerinin yerini almış diyebiliriz. S20 serisinde kulaklık girişi artık yok. Kutu içerisinde de AKG marka USB-C bağlantılı bir kulaklık mevcut. Bu kulaklığın ses kalitesi de gayet tatmin edici. Cihazda yüz tanıma ile kilit açma özelliği var ama onu kullanmıyorum çünkü farklı açılarda ya da karanlık ortamlarda sağlıklı çalışmıyor. Face ID'den farklı olarak sadece kamera ve yazılım kullanılarak çalışan bu sistem yerine ekran içi parmak izi okuyucuyu aktif ettim. Fiziksel tuşlu parmak izi okuyuculara göre reaksiyon süresi biraz daha düşük, parmağınızı hafifçe dokundurduğunuzda okumuyor ancak sert basışlarınızda sorunsuz çalışıyor. Telefonda kişiselleştirilebilir irili ufaklı birçok özellik var. Ancak hepsine burada yer verirsek videoyu 1,5 saat yapmamız gerekiyor tahminen. Ben ortalama bir kullanıcının perspektifinden günlük ihtiyaçları karşılama aşamasında nasıl bir deneyim sunuyor onu yansıtmaya çalıştım. Benchmark test sonuçları ve video renderleme hızı gibi iç açıcı görünmeyen noktalar günlük kullanımda fark edebileceğiniz sonuçlar doğurmayacak, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda mutlaka görüşelim. O yüzden sağlıklı kalın, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.